Karşımızda şimdi Janna ve Mordekaiser var. Şimdi bu ile aynen gönder. Gözcü idol kalabilir diye düşünüyorum. Karox'u yine çekmiş olmak bir tık güzel oldu. Ya az önce bir Teemo Caitlyn'e karşı oynadım. Ya abi adam mahvetti beni ya. Ya mahvetti demeyelim de %100 şanslı. Elimdeki en ucuz kart 6 manalık intikam 2 tane. Birinde sulu şakayla 8 mana yaptı. Yere şey koydu, anasını satayım. 3 tane, yok 2 tane her büyüğünde 3 mantar koyan bebeden koydu. Bir tane de kör edici bomba çıkartandan koydu. Adamın karşısında duramadım ki. Yani bir büyüde kaç koyuyor? Bir de yere Teemo'da koyabildi yani adam. Şimdi ben bu adama karşı hiçbir şey yapamam. <laughs> Yani. Neyse.
Cana çağrına kulak veriyorum.
Mecbur sur verdik yani. Çare yok. Pas geç. Bunu bekleteceğim. Ölmesine de açıkçası izin vermeyeceğim. Elinde gizemli atış olabilir. Ama bunun olmasına çok özür dileyerek müsaade edemeyiz. Bunun ya karşıdaki destenin mantığı tamamen şeyden ibaret arkadaşlar. Bu türeyen kara ifritleri kopyalayıp bir anda tek atma odaklı. Ama işte kopyalarsa 3 tane iki katlı karıştırmış olacaktı. Kopyalayamadı.
Gerçeğin sözcüsüyüm. Vazifem yük değil.
Şimdi Illaoi geldi. Illaoi'yi anlatmama gerek var mı acaba?
Cana'nın iradesi bende hayat bulacak.
Saldırdığında dokunaç çıkartıyor. Dokunaç kadar da hasarı artıyor. Saldır.
Gerçeği gör.
Şimdi bak 4 oldu. 4, 2, 6. Totalde de 15 hasar çıkarttığını görmen yeterli. Level atlaması için.
Uzak dur.
Ne diyor? Kendim veya dost dokunaç karttan 15 hasar verdiğini gördüm.
Kötülüğün son bulacak.
Aynen öyle. Bak mesela kaç etti? 10 etti. Neden 10 etti? Bunu da dahil ettiğimiz için. Şimdi bu tur ya aslında şu an var ya fena iyi durumdayız ha. Batık Tapınak. Tamam, Buhru Nöbetçi de gelsin.
Rotacı, sen buradaysan ölüler de uzak değil.
3 dokunaç daha. Bitti büyük ihtimalle oyun.
Evet, haberler kötü ama en azından sıkıcı değil.
Aynen. Bitti yani oyun. Burada çok şansı olduğunu düşünmüyorum artık. Direkt direkt tek atacağız. Illaoi'nin de güzel tarafı bu. İzleyin abi. Önce bu, sonra bu, en son bu.
Yılan ana yol göster.
Bak 23 vuruyor.
Nagasho!
Şimdi vuruş yapacak. Level atlayacak. Level atladığı için artı 1 artı 1 de alacak. 10 hasar. Bu kadar. GGVP S. Ya deste çok basit aslında. Ay bir de intikam mı geldi? O zaman şöyle yapalım da biz kendimiz kart çekelim. Bu tur Karox oynayıp diğer tur bu ikisini öldüreceğim çünkü.
İyi yaşadım.
Tamam, iyi kurtardı. Oyunun hemen bitmemiş olması da benim size desteği gösterme bakımından güzel oldu diyebilirim dostlarım. Acaba şeyden bahsetse miydim ya? Yeni yol haritasını açıkladılar. Ama ona da çok da bilemedim ya. Neyse, Karox gelsin. Karox'u anlattım ama bir daha anlatayım. Öldüğünde iki dokunaç çıkartıyor. Bir dost birim öldüğünde yine dokunaç çıkartıyor. Şimdi bununla öldürüp dirilteceğim ama acaba statlara gidecek mi? Onu bir görmek istiyorum açıkçası. Ama durmadan bunu öldürerek zaten ben fena bir verim elde edeceğim.
Şimdi kral. Olayın nasıl gerçekleştiğini ben de görmek istiyorum. Şimdi bak ilk bu gittiği için bir olarak geri geldim. Bak 6'ya 6 oldu. Tek de canını yenilemiş oldum. Şimdi güzelliğe hazır olun. Aa, buna mana yetmiyor. Yere ünite koymak zorunda bu arada. Pas geç, savunmaya çıkmalı. İşte Illaoi olsa tamamlardık. Güzel. Yeri doldurdum. Şimdi abanlı bir ünitem olmadığı için çok da bir sıkıntım yok. 2 dokunaç çıkartıyor. 2 dokunaç çıkartıyor. Burada önce bunu öldürüp bunu kuşatalım.
Bu tarafa mı?
Ölüp tekrar dirildiği için 2 verecek. 2 de bu verecek. 13'e 13 tekte. Bir şeyi varsa harcamalı. Yani adamın yaptığı şeyi tekte patates ettik. Şimdi Mordesi daha geldi. Şimdi bak Morde'ye nasıl tek atıyoruz. Bu arada Illaoi'nin level atlaması için görmesi gerek dostlar.
Alawi, deniz sana hasret kaldı.
Haberiniz olsun. Ona göre oynayın.
Olanaksız. Deniz hep yüreğimdedir.
Ardından kral. Bunu tekrar bir öldür. Tekrar gelsin. <laughs> 18'e 18. Şimdi bak öldüğü için bu 2-2 verecek. 2-2 de o verecek. 18'e 18. Illaoi'yi şimdi kral dur bakayım. Sen bunu al. Geri kalanını nasıl aldığı çok da umurumda değil.
Önümüzde engel. Gerçeği gör.
Bir de bu verdi. 19'a 19. Şimdi bak kaç vuruyor? 21'e 6 abanlı. GG, VPS. Bir de bunun level atlamasını görelim. Ondan sonra diğer maça geçelim.
Nagakeburos içinde deviniyor.
Çok çok aşırı keyifli bir şey ya. Hani olay şundan ibaret. Yerde dokunaç olduğu sürece kaybetmiyorsun. Bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Ashe Braum ve kim var? Ayı Voli var. Bunu gönder. Aslında Nekaka burası da gerek yok. 8 manaya kalır mı bilmiyorum. Ama Illaoi'yi bulmuş olmak, intikam bulmuş olmak güzel. Ya Braum Ashe çok problem değil de bu ayıya karşı sıkıntı yaşayabiliriz gibi hissediyorum. O yüzden intikam güzel. Ben bir de hani 3 Braum 2 Ashe bir Voli 1 var diye biliyorum. Bu arada çok yaşa diyenlere, iyi yaşa diyenlere şimdiden teşekkür ederim. Şimdi gözcü idol gelsin. Bir manaya ne yapabilir ki? Diyerekten ne bunun ligi? Bu arada desteğiyle de dereceli girmiyorum. Yani çok uzun zamandır da dereceli girmiyorum açıkçası. Kendi ligimin gelmemesi de o yüzden bir tık normal gibi hissettiriyor artık. Afet tarifçisi gel. Şu kart çok güçlü bir kart ya. Gerçekten. Bu arada şu kimin teknesiydi acaba? Şu da Jaul Avcıları diye biliyorum. Adam ne oynadı? Kışın Dokunuşu oynamış.
Tamam, turu bitir. Çok bir şey oynamamıza gerek yok. Bu kart baya baya güzel ya. Direkt 2 tane dokunaç çağırıyor. Tur başında 2 dokunaç daha veriyor. En güçlü dokunaç kartın 12 güç değerindeyse Nekakabros'un Feveran'ı oluşturuyor. O da şu. Hepsiyle birden saldırıyor. Yine de göstereyim. 4 tane Nekakabros'la saldırıyorsunuz yani. Dokunaç olarak. Yani dümdüz ahtapota dönüşüyor gibi bir şey.
Bana buzla kaplı bir dünyanın sükunetini ver.
Şimdi buz diş şaman aslında inanılmaz sıkıntılı bir kart bizim açımızdan. En güçlü üniteye her tur buz tutturacak.
Şüpheye, korkuya rağmen hareket.
Önemli değil ama. Şimdi en güçlünün bunu almasını tercih edeceğim. Çünkü buna vereceğiz ve diğer tur Iloi'nin dokunaç darbesiyle elinden alıyor olacağım. Turu bitir. Tamam, çok iyi.
Damarlarımızda buz akıyor.
Tam olarak istediğim şey buydu. Şimdi bu şekilde saldıracağım.
Gel! Nagasho!
3 olacak. Bu da dokunaçların hasarını aldığı için aslında buz tutturma işe yaramayacak. Burada 6 hasar çıkartacağım ve üstüne Iloi'nin dokunaç darbesiyle bunu elinden alacağım. Şimdi bu da diyor ki rakibin can değeri 3 ya da daha az olan bir takipçisini bu tur için çalarsın. Direkt itlik, köpeklik, şerefsizlik aslında. Aslında sadece hırsızlıkla alakalı bir deste mi yapsam ya? Rakibin destesiyle oynadığımız hırsız TF desteleri vardı önceden. Aynen, bunu bir yapabilirim ha. Janna Twisted Fate çok çok tatlı olabilir.
Senden güzel totem olur.
Ula, ben bunu unuttum ya. Tam karşılaşmaya geç. 3'e 1. Biraz kötü bir hamle yaptık ya. Vallahi Allah beğenmedim. 5, 6, 7, 8. 3 tur bekler miyiz ki? Şimdi bu bir de eşi doğrudan level atlatıyor. Bu çok garip.
Freljord'un asıl hükümdarı kış.
Bir de 2 tane oynadı ha. Fena intikam atasım var aslında da. Elinden hadi birini alalım. Alacağım için direkt ölecek ama işte. Yani o yüzden bekletmek bir tık daha mantıklı. Sürekli buz tutturması eşe yarar. Eşe intikam atarız.
Buz bana her şeyi gösterir.
Ya destede kesebilecek çok şey var, tamam mı? O yüzden çok da problemmiş gözüyle bakmıyorum. Bu tur bunu öldürüp diriltip diğer tur Morde ile bu ikisini tekrar yapmak ister miyim? O da olabilir. Biraz daha iyi kartlara ihtiyacım var sanırım. Bir de öldürecek bir şeye ihtiyacım var. Morde oynadıktan sonra öte dünyaya bakışı çok rahat bir şekilde atabiliriz sanırım. Fakat oynayacağı şeyler önemli işte. Mesela Voli'yi oynayamaz. Voli'den bir tur. İşte bu kötü bir kart. Hadi afet tarihçisi gelsin.
Bir zamanlar böyle değildin.
Tekrar diriltelim. Yerde en azından blok olsun. Eğer 4'e 4'te de saldırırsam Mordekaiser'la tekrar dirilteceğimiz için takasa sokabiliriz diye düşünüyorum. 4 manaya artı 3 artı 4 verebilir mi? Artı 2 vermesi gerekir totalde. Kesebilmesi için. O da olur mu? Allah bilir. Mordekaiser'la da 3'e 4'ü çekeceğim. Bununla da her şekilde saldıracağım için dokunaç darbesiyle de bunu alacağım gibi düşünüyorum. Bu tur için çalarsın. Turu bitir.
Sırtım ürperdi.
Aynı hedeflere kopyalarsın. Bu adamın elinde var ya, her türlü garantisini veriyorum, şey var. Ne o bebeğin adı? Voli var ya, o Voli'nin 4 hasarını görmeyi fena istiyor bu adam. 3 olacak. 3'e 6. 3'e 3'te saldırır mıyız? 5'e 8 de yani benim bununla bunu değil de sanırım bunu bir almam gerekiyor. Yani şu an yeri bayağı düzgün. Ne bunun ligi? Yani düşük olduğu için normal yani. Çok problem olan bir kart değil açıkçası. Bunu yapıp dokuna çıkarsam 3'e 6 oluyor.
Yaşama şansı.
Bu şekilde bir saldıralım. Elinden şunu almam gerek. Allah'tan çağrıldığında bu muhabbeti yapıyor. Şunu biraz bekleteceğim ya. Ama şunu harbi elinden almamız lazım. Çünkü diğer tur bu adamın voley oynayacağı kesin bir şey. Yani bu adamın her halükarda voley oynayacağı kesin bir şey. Şimdi kral bir manadayken Illaoi'nin dokunaç darbesiyle en azından elinden bunu alalım ve diğer tura blok çıksın. Ve yerde ikinci bir bebek alsın.
Kendini savun.
Çünkü adam 9 manada arkadaşlar. Ve diğer tur bu Nekakaburas'ı, Kaburos'u oynamam gerekiyor. Ya da tur adamda olacağı için voley oynar.
Buza dönüyorum.
Benim yeri temizler, intikam atarım. Turu bitir. Çok voley oynayacak diye de şartladım kendimi ama çok güzel top deck bu arada.
Buz bana her şeyi gösterir.
Mükemmel top deck. İnşallah voley oynar.
Birlikte zafere.
Yemeyeceğim babam. Sizin. Babamlar beni yemeğe çağırıyor. Şimdi eş oynaması bir noktada güzel aslında.
Freljord'u birleştirecek.
Ama kesebilecek bir şeyimin olmaması beni biraz sıkıntıya sokuyor. Hadi bu tur Buhru nöbetçisini bir oynayalım.
Rotacı, sen buradaysan ölüler de uzak değildir.
Evet, haberler kötü ama en azından sıkıcı değil.
Yerde ikinci bir blok olsun. En güçlüye gidecek 4'e 3'e.
Seninle ilgili hikayeler doğru mu?
Tamam. Pas geç. Bu tur bu öte dünyaya bakışı şuna atmak istiyorum.
Her hikayede gerçek payı vardır.
Aslında mana bekleterek de devamlı edebiliriz gibi de geliyor.
Kapı gibi silahım var.
4'e 3'ü çekmen lazım.
Arkadaş olalım.
Şimdi bu çok saçma bir hamle. Buna buff vermediği sürece. Çünkü zaten bloklayamayan, saldıramayan bir şeye yapman anlamsız.
Kalkanımla tanıştın mı?
Vuruş yapması da level atlaması anlamına geliyor. Artı 2 artı 2 veriyor. 2'ye 8. Pekala. Bu adamın elinde voley olduğunu şu an için düşünmüyorum. Şimdi bunun bana sağladığı olay şu. Burada bunu tekrar öldürüp 2 kart çekeceğim. Ve 6'ya 6 olması. Kaç yaptı bu? Tamam. Diğer tur net şekilde de level atlıyor kanka. Turu bitir.
Bak hiç zor değil.
Damarlarımızda buz akıyor.
Şimdi. Ya senin... Ben bunu unuttum var ya. İşte. Gel kral. Şimdi bak böyle yapacağım ama 3'e 4 olacak. Bunun da hiçbir anlamı yok şu an. Fakat kaç vuruyorsun? 3 mü vuruyorsun? Tamam bunu bir yapalım. Tamam mı? Elinden abanlı olan gitsin. Bu bebe bir buff alsın. 3'e 9 olsun. Aynı zamanda da 6 mana kalsın. Buna da mana kalsın. Yani ya bununla ya bununla oynamam gerekiyor. Ekstradan hiçbir şey yapamazsam onu oynayacağım. Şunu unuttum ya. Bu şu an beni dümdüz etti yani. Açık söylüyorum. Ve bu adamın elinde buz tutturmayla alakalı tonla da kart var. Burada yapmam gereken şey açık söylüyorum. 5'e 4 ile. Ne bu? Kökünü kazıyarak geri sayımı en az 1 olan bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Gel de gör.
Şimdi böyle yaparsam 6 vuruyor. Hadi bakalım. 6 vuruyor ama. 6, 4, 4. Tamam gel ya.
Gerçeği gör.
Bu elindeki buz tutturu bir tık harcatmak istiyorum. İloi'yi verebilirim. Önemli değil. Ama şu bebenin gitmesi lazım. Bebenin bunu yani büyük ihtimal buz tuttur falan atacak. Kristal yok. Diğer tur intikamı da buna atarsam yerde yeteri kadar bloğum var.
Hepinizi koruyacağım.
Bu şekilde yapması benim fena işime gelir. Açık söylüyorum. Fena işime gelir. İhtiyacım olan tek kart Nekakabros şu an. Direkt kazandırır çünkü bana. Ve bu adam açık söylüyorum. Buz diş şaman oynamasaydı şu an inanılmaz bir sıkıntıya sokmuştuk bu herifi. Ne veriyor? Artı 2 artı 2. Tam bu benim kabul edebileceğim bir olay. İlla Morden'in kalmasına gerek yok. Benim destede 2 tane daha var. Bütün manasını bitiriyor olması aşırı güzel bir olay. Bir de bu kart bak geçici olarak bir... Aa, 2 kart çekersinmiş. Aa, sonuçlandır. Şimdi buz tutturulan gitti ya. Kristal ok atsa bile 2 tanesine mi buz tutturabiliyor? Sonra can değeri 3 ya da daha az olan düşmanlara buz tutturursun. Yüreklendirme. Problem yok. Nekakabros geliyor.
Bakışlarının önünde dik dur.
Şimdi bak 12 oluyor ya zaten arkadaşlar. Ve tekrar buz tuttur yok ya bu herifin. Bana bu şey verecek. Nekakabros'un Feveran'ını verecek. Eğer yerde bir de denizin sesi olsaydı hepsine birden aban sağlamış olacaktım. Ama yine dümdüz saldırmayı tercih edeceğim. Bu tur oynayacağı şey o yüzden benim için inanılmaz önemli.
Şimdi bir düşmana buz tutturursun diyor ya, bunu kesinlikle bunu atmak zorunda. Kesinlikle bunun lamıcımı yok. Çok kötü hamle. Yap kankam. Bir de bu odak bir olay. Şimdi bak hepsi 14'e 11. Bu da benim Illaoi'mi de level atlatacak. Full bloğa çıkmak zorunda. Yani burada kart oynamayıp dümdüz saldırması ya da kristal oku benim dokunaçıma atması gerekiyordu. Kilitle. Bana göre hava hoş biraderim. Yere bloğa çık. Yani burada beni baitleyeceksin diye bu 3'e 3'e oynamış olma saçma. Burada asıl mantığı şöyle. Kristal ok da buna buz tutturacaktı. 3'e 3'te de rakip çekeri var ve bu diyor ki canına bakmaksızın güç değeri sıfırsa öldürürüm diyordu. Ama senin elindeki buz tuttur kartlarından birini harcayıp yapman gerekiyordu. Benim elimdeki kartı bilmediği için bu sıkıntıyı yaşadı. Ve bunu yapsa bile benim elimde bir Nekaka Bros daha var ve bu rakip full bloğa çıkmak zorunda. Çünkü 3 manası kaldı. İkinci bir kart vermesi hiçbir işine yaramaz şu an. Ve işin güzelliğini biliyor musunuz? Daha benim yerde hayvan gibi kartım var. Bak mükemmel oldu ya. Vallahi benim keyfim yerine geldi. 10 numara bitirdik maçı. GG ve daha 10 manadayım. İntikamım var. Yani bunu oynamamalı. Kesinlikle kristal oku atmalıydı. Kristal oku atsa bu oyun feci uzardı. 7'ye 17. Adamın eli full savunma odaklı. Volley ya, bir de eli harbi güzelmiş yani bak. Harbi güzelmiş. Şimdi Braum'u level atlayacak ama oyunu o seviyeye nasıl getireceksin? Asıl soru o. 14 vuruyor. Ya ikisini birden vermen... Aa yo, birini vermesi yeterli. Koy 3'e 3'ü de bunun karşısına. Sıkıntı yaşama. Ama bilmediğin şey şu ki. Elimde bir NKK Bros'um daha var. O zaman ne olacak? Ve senin buz tutturun kalmadı kral. Allah Allah. 5'e 8 bunun korkuncu var. Bununla bunu bloklayamaz. Yapacağı hamle 3'e 3'ü şunun karşısına koymak, eşi de bırakmak ya. Gözünü sevdiğim.
Korku çoğunu kaçırır.
Ah, neyse sıkıntı yok.
Sen dona kalmışsın.
Keyifliydi. Bu adam da şanslıydı mesela. O iki buz tuttur bizi darma duman etmişti. Ama işte Morlihan şansı. 5-7. Ey yavrum. Oğlum 14 vuracağı için 3'e kalıyor canı ve bunlardan Illaoi dışında hiçbir şeyi çekip kesemez. Anca takasa sokmak isterse sokabilir ve benim burada adama fena bir müjdem olacak. Kesemiyor. Ve bunu 8'e 13. At kralı intikamı. Madem öyle. Madem öyle. Hiçbir şekilde vermiyorum biraderim. Şimdi saldırsa da buna buz tutturacak. O da çok umurumda olan bir şey değil. <laughs> Ve bu tur. Bir denizin sesi ya da Illaoi'nin dokunaç darbesini oynayıp oyunu bitirebilirim gibi hissediyorum. At kral bir de buna. Şimdi bu da iki dokunaç daha verip elindeki üniteyi alıyor. Ve bu adam artık burada teslim olacak diye hissediyorum.
Hayat der. Siper al.
Vallahi güzel bir maç gibi de hissettim. Fakat şeyi fark ettiniz mi? O dokunaçlar Illaoi'nin level atlamasını sağlamadı. Yani Illaoi'nin level atlaması için bu dokunaça gerek var.
Kabileleri birleştir.
Aynen. Bir de bu kimle savaşıyor ya? Sis falan var. Gene Kakaburos. Kral. Hadi bununla blokla. Diğer turda acaba neyle saldırsam? Ya da saldırmasına izin verseydim. Neyse, zorbalamayalım. Ben teşekkür ederim biraderim. Hadi burada bir Nekakaburos daha oynayalım.
Yalan ana her şeyi görür.
İki tane <laughs> Feveran'ım var. Afet! Aa, devlerin çarpışması. Tamam. 8, 8'e 4. Hadi Nekakaburos'un Feveran'ı gelsin yine. Bak iyi ki gelmedi. Olayın güzelliğine, saçmalığına bakar mısınız ya? Hadi bununla da. Hadi bunu öldür. Yani daha elimde bir Nekakaburos'un Feveran'ı daha var ve yerde bir Nekakabros daha var. Nakakabros bu arada. Neka değil. Naka. Bir tane arkadaşım var, sürekli düzeltiyor böyle. Bir gün düzeltti. Dedim ki ulan dedim. Neyse onu anlatmayayım. Çok küfürlü. Küfre karşıyım. Küfretmeyin lan. Okey, bir el daha girelim desteğiyle. Karşımızda şimdi Hecarim var. Bu el böyle kalsın. Ne bu gümüş 4? Bu adam gümüş falan değil. Oyunu bırakıp arada girenlerden büyük ihtimalle. Gözcü idol gelsin. Ya bu Hecarim zaten... Ya bu Hecarim'i var ya, çıkarttılar ya şeyden. Onun hangi akıllı dedi ki? Ya işte kanka dedi. Yani Hecarim'i dedi biz geri getirelim standarda. Kim dediyse bunu var ya, onun ben aklınız. Neyse. Mahvetti bizi ya. Demir Fethi. Gözcü de gelsin. Ne bu? Bir dost takip seçersin. Hayali kopyası oluşur ve kopya 1+1 alır. <sighs> Ne verdi acaba? Dalgın balıkçı. 3'e 2. Saldır kral da. Takasa sokalım, turu bitir. Bence de böyle yapmamalıydı. İnşallah ruh hasadı yoktur. Denizin sesi gelsin. Bir manaya dalgın balıkçı oynayıp beni bir counterlasın da bir keyfim yerine gelsin. Vallahi şöyle bir keyfim yerine gelsin ya. Vallahi. Yapacağı hamle basit aslında. Bunlar genelde odak oluyor, değil mi? Aynen. Odakta tekrar bunu alır. Elinde bir tane daha olur. Kopyasında kopya bilmem ne verir. Hayali yapar. Bitti.
Amma da karanlık ha.
Pas geç. Ya ben saldırmak zorunda değilim. Ben sadece yeri çok güzel yaptım. 4-5 diye sıradan gideceğim. Aslında sadece Hecarim'le oynaması da biraz şaşırtıcı.
Bitirişinde fena şeyler olması lazım. Bir de Hecarim'in bu bebenin seviye atlayabilmesi için bu birimlerle saldırması gerekiyor ve daha saldırabilmiş değil. Büyük ihtimalle bunu oynamayacağım. Illaoi'yi diğer tur oynayacağım. Direkt level atlatacak çünkü. 2 olacak ya. 2 ya dokunaç. Saldırdığımızda 1 bu verecek. 1 de bu verecek. Güzel. Aslında şöyle. Illaoi'yi yo. Dokunaç kartına bu tur aban verirsin. Aynen bunun yerde kalması yeter. Saldırmama gerek yok. Sahne görevlisi.
Muazzam bir şeyin eşiğindeyiz.
Oğlum 4 manayı ne atacaksın?
Gayemiz bizi çağırıyor. Sırt çeviremeyiz.
Bunu niye sersemlettin? Savunma yapmak için yapıyor mu? Pas geç. Saldırmayacağım ki kral. Yani garip bir hamleydi sanki diyerekten. Hatası bence şuydu aslında. Bunun ilk baştaki odaklarını buna göre yapsa olurmuş. Şimdi artı birli gelecek değil mi?
Hayat kısa, değmez korkmaya.
Gelsin. Hayat kısa değmez kısaya. Mı? Öyle bir şey dedi. Bu arada Neka Kaburos'muş arkadaşlar. Az önce oyunu Neka Kaburos'la bitirdik ya. Naka Kaburos demiştim ben. İloi teyzem dedi ki hayır dedi. Dedi bak dedi böyle böyle dedi. Bu arada yine saldıramaz. Çoğu kartta bak. Bununla ve bununla saldırabilir sadece.
Bu işi düzelteceğim.
Eğer bununla saldırıyorsa bilin ki oyunu bilmiyordur. Bak gerçekten bilmiyordur. Ve kankam harbi bilmiyormuş yani kilitle.
Öğreneceksin. Ya hareket ya da sal.
Bunu vermemesi lazım arkadaşlar. Çünkü bu bütün hayali birimlere artı 1 veriyor. Sadece oturluk değil. Tamam 2'ye 1, 3'e 1 bununla saldırmayacağım. Bu ikisiyle saldırmak yeterli. Bir de bu tur bayağı hasar çık. Diğer tur bayağı hasar çıkartacağız. 2'ye 4. Ve bu tur Buhru Nöbetçi'yi oynayacağım. Mana kalmasın. 5-1 6 tam intikamlık manası var.
Rotacı ha? Sözcü olabilirdi.
5 2 daha 7 8 9.
O iş alalım. Ben denizciyim.
Tam direkt level atlıyor. At kral. 2 hayalet süvari. Bu da aslında çok problem bir kart değil. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız.
Önümüzde engel görmüyorum.
Saldır. Bunları full savunmada oynaması sıkıntı. Yerde bu olduğu için bu bir de aban alıcı. Aa, buna da saldırmam gerekiyormuş.
Sonun geldi.
Bak onu bilmiyordum.
Buraya kadar.
Neyse level atladı. 8-15. Bir de bu vurdu. Bir de bu vurdu. Tamam. 7 çok zor geçer. İntikam atmalı, ruh hasadı atmalı. İlo'yu artık harcamamam lazım. Ve benim de mana bekletmem lazım. Aslında diğer tür kendimi güvene alabilmek için İlo'yu şey yapabilirim. Burada bu gerçekten misplay'di yani. Ben bilmiyordum arkadaşlar. Harbi bilmiyordum yani. Öte dünyaya bakış. Daha hiç o komboyu yapamadık değil mi? Ya da yaptık mı? Yaptık ya. İlk videoda yaptık diye hatırlıyorum.
Balığım taze idi.
Kral bununla bunu bir dirilt.
Bir zamanlar öyle değildim.
5 3 8. Aslında bunu bekletmeliydim. Elinde intikam varsa. Gerçi varsa az önceki tur atardı.
Ah bir morde gelecek var ya. Şunu bir öldüreceğiz. Üf. Vallahi billahi üf yani. Dalgın balıkçı. Savunmaya çıkarım ki 4'e 1 ile 3-3. İnan bana faydası olmayan şeyler. Ki diğer tur oyun zaten bitti yani.
Selamlar.
Gözcü idol de gelsin.
Denizin himayesi biçim biçimdir.
Bekletmeye gerek yok. Şimdi Hecarim desteleri çok güçlü dedik. Bayağı bir ağladık ama Hecarim'i de tokatlamış olmam şaşırttı. Ama rakip bilmiyordu yani. Açık söyleyeyim. Rakip bilmiyordu arkadaşlar. Hayali birimin hayali özelliğini alıp hayali olmayan bir birime verirsin tarzında harika bir kart koyması yok mu?
Sulara dikkat.
Kilitle. Şimdi yerde rakibin bloğu yok arkadaşlar. O yüzden bu benim alabileceğim bir hasar. Ünitesi zaten ölecek. Pas geçtim. 7'ye 5 olacak. Şimdi 2 bu vuracak. Tamam mı? Bak.
Savaş varlığını hissediyor musun?
Kaç etti? 12 10 oldu. Bu da 15'e 19 oldu. Dediğim gibi intikam falan atması lazım. Yani sadece şu, şu ve şunu koysanız yeterli. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.
Bakın da Naga.